Evet. Hmm. Şimdi oyunlara bakıyorum. Evet. Um, ya ben şunu yüklemek istiyordum. Ama yüklenmiyor işte. Ya bir şey de yok. Bakın yani. Bir şey mi var? Evet bu şey. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu. Böyle.
Abla. Bak beni
Arkadaşlar. Kim bana yardım etmek ister? Hı? Niçin yardım edecekmişiz? Um, gelin. Siz tamam dibime girseydiniz.
çıktı kardeşim.
Ya dibime giriyorsunuz. Biraz dikkat. Tamam da. Tamam da şey.
Şey.
Şimdi ne için yardım edeceğimizi hala söylemedin. Um, neyse. Büyüyünce öğrenirsiniz. Ta ki büyüyünce. O zaman yardım edemeyiz ki. Değil mi? Kahve. Evet çok haklısın Pembiş.
Bak benim gibi olacaksınız. Bakın benim gibi olacaksınız.
Nasıl?
Benim gibi siz otuz siz otuz beş yaşındasınız. Ben otuz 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 iki.
E o zaman biz senden büyüğüz.
Hı hı.
Evet.
Tamam.
Hayır öyle değil ama siz otuz iki yaşındasınız.
Yok ben bu değildi.
Biz
Ee, otuz iki. Aa yok yok bu değildi. kırk iki.
Biz Biz kaç yaşındayız? Sana sonra biz kaç yaşındayız?
O zaman arabadayız. Sen ben bana büyüksün. Çok ben sana büyüğüm, sen bana küçüksün.
Ne haber? Carmela.
Ben uçacağım.
Efendim.
Sizi öldürmeyeceğim.
Vıy vıy vıy.
Ben içeri arabaya gidiyorum.
Oh my god. Mırıldanma odasındayım çünkü artık herkes benim üstüme geliyor. Kahve, benekli, soda, özellikle Zoe. Ne yapayım? Onlar artık beni sinir ediyor. Ne yapabilirim? Sinir etmesinler. Ben de onlara tavır atmayayım yani.
Kim konsere gitmek ister? Hı? Parmaktan ister misin? Dedi sen.
Hı?
Arabamı binmek ister misin?
Hayır.
Çok güzel. İki tane arabam var. Hem de fenerleri yanıyor bak.
Of, biraz yere uzanacağım.
Bak. Arabamda olsa bak. Hem de konuşuyor. Bak.
Bir şey diyeceğim.
Merhaba doktor bey.
Sen hala neden buradasın? Ha, gitti. Ayağa kalkalım, yürümeye başlayalım. Ne haber? İyi, senden ne haber?
Kim iki tane arabamı binmek ister?
Pembiş. Sessiz.
Abla. Abla kim? Abla benim arabama binsinler. Konsere gidecekler.
Ha ben ha ben gidiyorum, tamam mı?
Anladın mı?
Git. Nereye? İki tane arabası olan birine. Ve o da beni konsere götürecekmiş. Konser zaten burası. Ya da uzatmaya gerek yok ama az yine senin tercihin. Olabilir. Ona kırmak istemiyorum. İlla senin dediğin veya başkalarının dediği gibi olmak zorunda değil. Ben istediğim gibi davranabilirim. Hı hı, evet.
Aa, burası,
Hem sen bilmiyor musun? Uh-oh.
burası piknik. Burası piknik camp.
Ah, gitmedi. Arkadaşlar özür dilerim. Oh, sinirim bozuldu.
Biraz da
Ah. Ah. Evet. Hem sen bilmiyor musun? Burası piknik alanı. Ne? Burası piknik alanı mı? Hayır.
Olabilir. Bu benim düşüncem.
Piknik.
Ben sizin arabanıza binerim.
Bir. Tamam buna.
Ben hırsız değilim.
Ve ışıkları yanmıyor.
Heh, tamam.
Oyunda binmiş. Uyuyunca. Bak bu buraya bindi değil mi? Buraya değil mi?
Hı hı.
Şimdi bunu bineyim. Ah bindi. Hmm. Hmm. Gidiyor. Böyle. Evet. Ben arabamı güzel.
Ay. Şuraya binsem.
Polis geliyor ama saklanın.
Vaa!
Anne. Anne.
Kada. Efendim Zoe. Yine diyeceksin ki canım çok sıkılıyor. Ne yapayım burada? Heh. Canım çok sıkılıyor. Ne yapacağım ben burada? Bak farklısı oldu. Ha ha ha.
Şunları da boya gel. Bugün yaptı benim oğlum bu işlerini.
Ne oldu ki?
Şunları da bir boyasın Toprakçığım.
İşime boyutladım.
Tamam.